Selam dostlar. Bugün sizlere insanlar ile hayvanlar arasındaki ilişkiyi irdeleyen, dostluklarını ve aramızdaki bağını konu eden yapımları listeledik. Hadi lafı uzatmadan bu sıcak filmlere geçelim. Listede herhangi bir sıralama yok. O yüzden listeye yakın zamanda izlediğim ve bir tık gözyaşlarıma hakim olamadığım filmle başlamak istiyorum. The Art of Racing in the Rain. Kitap uyarlaması olan bu şahane film, bir yarış sporcusunun bir köpek edinerek adını Enzo koymasıyla başlayan Enzo'nun gözünden onun yeni ailesini izlediğimiz ve dinlediğimiz hikayesi gerçekten seyirciye çok güzel aktarılmış. Film bol duygu içerikli, hiç sıkmayan, temposu gayet güzel ve akıcı bir film. Ailenizle de çok rahatça izleyebileceğiniz film, sağlam duygular oluşturan sağlam bir film. Size tek bir spoiler bile vermek istemem, kesinlikle tavsiye ederim. Bu filmi kaçırmamalısınız. Sıradaki önerimiz yer yer gergin de bir film. Life of Pi. Bir hayvanat bahçesine giden hayvanların bulunduğu gemi batar ve başrolümüz Pi, bir kaplanla aynı filikada kalır. Peki bu ikilinin açık okyanusta beraber hayatta kalması mümkün müdür? Bir insanla son derece tehlikeli bir yırtıcı olan kaplanın açık denizdeki macerasını izlerken heyecan dolu dakikalar yaşayacaksınız. Temposu gayet iyi ve film gerçekten etkileyici. Kesinlikle kaçırmamanız gereken bir film. Zaten popülerliği çıktığı zaman oldukça yükseklerdeydi. Muhtemelen izlemişsinizdir. Fakat böylesi bir listeye almamak da ayıp olurdu. Sırada Togo var. Togo filmi bir kasaba etkisi altına alan salgının tedavi edilmesi için zorlu bir yolculuğa çıkan bir adam ve köpeğin hikayesini konu ediyor. Eksi yetmiş dereceye varan soğukta Togo ve Sepala büyük bir yaşam mücadelesi verecektir. Ve biz de bu tecrübeyi ikisiyle beraber kıyasıya yaşayacağız. Tecrübeli oyuncu Willem Dafoe'nun güzel oyunculuğu ve kaliteli efektleriyle içinizi ısıtacak, heyecan dolu dakikalar yaşatacak şahane bir film. Sırada büyük bir kült eser var. Hachiko. Hachiko, gerçek bir hikayeden alıntıdır. Her sabah işe giderken sahibini trene bindiren Hachiko geri gelişinde de onu karşılar. Fakat bir gün sahibi gider, fakat gelmez. Uzak Doğu'da yaşanan bu olayı sinemaya aktaran Amerikan yapımı bu film, gerçekten izlenmeye değer duygular oluşturacak bir insanın ve bir hayvanın birbiriyle kurduğu bağı beyaz perdeden kalplerimize dolduracak şahane bir yapım. Kesinlikle kaçırmamalısınız. Sırada sürükleyici bir macera var. War Horse. İngiltere kırsalı ve Avrupa'da geçen film, Birinci Dünya Savaşı sırasında Jeremy Irons'ın canlandırdığı Albert'in ve onun çok sevdiği atı Joey'nin öyküsünü anlatıyor. Evcilleştirip eğittiği atının satılıp savaşta sipere gönderilmesi iki dostu ayırsa da yaşadıkları olaylar pek çok hayatı değiştirecek epik bir maceraya dönüşecektir. Arka planda savaşın olduğu bu dostluk öyküsü aslında serüven dolu uzun bir yol filmi. Spielberg'ün bu güzel yapımı John Williams'ın eşsiz müzikleriyle gerçekten etkileyici, kesinlikle kaçırmamalısınız.
Listemizde sırada bir Türk filmi var. Kedi, yönetmenliğini Ceyda Torun'un üstlendiği ve iki bin on altı yapımı İstanbul Uluslararası Bağımsız Filmler Festivali'nde prömiyerini gerçekleştirdiği belgesel film. Ayrıca A B D'de Seattle Uluslararası Film Festivali, Avustralya'da Melbourne Uluslararası Film Festivali ve Kanada'da Vancouver Uluslararası Film Festivali'nde gösterimi gerçekleşti. on Şubat iki bin on yedi tarihinde A B D'de sinema salonlarında gösterime girdi. İstanbul'da yedi kedinin gözünden görülen İstanbul'u ve insanlarla kedilerin yaşantısını ele alıyor. Kesinlikle kaçırılmaması gereken ülkemizin sağlam yapımlarındandır. Sırada belki de birçoğumuzun tanıdığı yaşayan bir efsanenin filmi var. Bizim İçin Şampiyon. Film iki yıl içinde otuz yarışta yirmi bir galibiyet alan ve bin dokuz yüz doksan altı yılı Gazi Koşusu'ndaki iki yirmi altı yirmi ikilik rekoru hala geçilemeyen ünlü jokey Halis Karataş ve yarış atı Bold Pilot arasındaki sıkı bağı anlatırken Bold Pilot'ın sayesinde bir araya gelen iki kalbe odaklanıyoruz. Halis Karataş ve Bold'un sahibinin kızı olan Begüm Atman arasında oluşan aşkın çemberini oluşturan Bold Pilot desek çok da abartmayız herhalde. Yani bu film üç kalp ve onların birlikte zor zamanların ve büyük çıkmazlara nasıl direndiklerini anlatan, şahane, duygusal ve izlenesi kaçırılmaması gereken yurdum sinemasının gerçek bir hikayeden uyarlamasıdır. Sırada sımsıcak bir dostluk hikayesi var. Sivas. Sivas, Kaan Müjdeci tarafından yazılan ve yönetilen iki bin on dört yapımı Türk filmi. yetmiş birinci Venedik Film Festivali'nde jüri özel ödülünü kazanmıştır. Aynı zamanda seksen sekizinci Akademi Ödülleri, yabancı dilde en iyi film dalında Türkiye'nin Oscar aday adayı olmuştur. Bu güzel yapımın konusuna gelecek olursak Aslan adında on bir yaşında bir çocuğun hayatını mercek altına alıyor. Her gün okula giden Prensesi Ayşe'ye dertlenecek biçimde aşık olan normal bir çocuk ve hayatı bir gün bir köpek dövüşüne denk gelmesiyle değişecektir. Burada dövüşü kaybeden ve yaralanıp yere yığılan Sivas adında terk edilmiş kangal köpeğiyle karşılaşır. Orada tanıştığı yeni arkadaşı Sivas, onun için hayatında bir dönüm noktası olacaktır. Çekimleriyle ve doğallığıyla beni yakalayan gerçekten etkileyici bir yapım, kaçırmamanızı öneririm. Bir diğer önerimiz Megan Leavey. Bir önceki eğitmenini ısıran köpek Rex artık hayatı çıkmazlarda olan ve yoluna devam etmek için asker olmaya karar veren Megan'a verilir. Bomba imha savaş köpeği olan Rex çok agresif bir köpektir. Megan'la Irak'ta beraber tam bir takım olurlar ve Megan'a birini sevmeyi tekrardan öğretir. Fakat Rex, Megan'ın elinden haksızca alındığından Megan onu sahiplenmek için hayatının savaşına girişmek zorunda kalacaktır. Kesinlikle izlemelisiniz, yanıltmayacak sağlam bir hikaye, güzel bir yapım. Sırada çok kaliteli bir yapım var. Alfa. Eski çağda geçen hikayemizde avlanmaya giden bir kabilenin erkekleri arasında bu yola ilk kez çıkan kabile şefinin oğlu da vardır. Öldü sanılıp arkada bırakılan tecrübesiz gencin bir hayvanla dost olmasının hikayesini anlatıyor bu film. Gerçekten güzel efektler ve sağlam görüntüler ve vahşi hayatın getirdikleriyle hikaye biz seyircilere geçirilmeye çalışılmış. Alfa bir kurdun bir insanla zoraki dostluğu yaşadıkları ve hayata kalmak için birbirine sıkıca bağlanıp dost olmalarının hikayesi. Peki insanoğlunun bu en güçlü ve en eski dostluklarından biri olan hikayede gencimiz ailesine geri dönebilecek midir?
Sırada kitabın hayranlık ve gerilimle okuduğum Beyaz Diş filmi var. Jack London'ın muazzam eseri Beyaz Diş'in sinema uyarlaması olan film, bir kurdun inanılmaz serüvenini konu alıyor. Kitap kadar değerli bir eser olmasa da gerçekten sağlam bir hikaye üzerine inşa edilen bu senaryoyu sıkılmadan izleyebileceğiniz güzel bir yapım. Fakat maalesef daha ötesi olmamış. Keşke de olsaymış. Ve listede son sırada eğlenceli bir aile komedisi var. mister Popper's Penguins. Eşinden boşandıktan sonra her şey kötü giderken babasından miras kalan penguenlerle birlikte yaşamaya başlayan Tom Popper, penguenlerle beraber yaşamak için evini bir kış parkına çevirir. Çocuklarının çok sevdiği bu penguenler ve iyiye giden hayatta eski karısıyla da tekrardan yakınlaşmaya başlar. Planlarından biri de eski bir restorantı satın almaktır. Fakat sahibi buna değer verecek birine evi vermek ister. Her şeyi dengede tutmak Tom Popper için o kadar zor hale gelir ki işte bu film ailenizle izleyebileceğiniz muhteşem bir aile komedisi. Sakın kaçırmayın. Evet dostlar, bir listenin daha sonuna geldik. Bugün sizlere yer yer sımsıcak, yer yer gerilimli, oldukça sürükleyici hayvanlar ve insanlar arasındaki ilişkiye ve dostluğa değinen filmlerden bahsettik. Sizin de listede kesin olmalıydı dediğiniz filmleri aşağıda yorumlarda belirtmenizi isteriz. Videolarımızdan keyif alıyorsanız beğenmek ve abone olmak gibi minik desteklerinizi bizden esirgememenizi ve eleştirilerinizi bizimle paylaşmanızı isteriz. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.